Hepinize merhabalar. Ben Meksika'dan geliyorum. Adım Carlos. Meksika bir Kuzey Amerika ülkesidir. Başkentimiz Meksiko'dur. Dilimiz İspanyolcadan gelmektedir. Gitar eşliğinde müziklerle dans ederiz. Meksika'ya özgü geniş şapkalarımız geleneksel giysilerimizdendir. Yemeklerimizde bol baharat kullanırız. Siyah fasulye ile yapılan taco geleneksel yemeklerimizden bir tanesidir. Başkanımızın ismi Andrés Manuel López Obrador. Meksika nüfusu 127 milyondur. Meksika'nın turistik yerlerinden bahsedeceğim. İlk önce sizlere müzeleri tanıtacağım. Ulusal Antropoloji Müzesi, Chapultepec Kalesi, Cancun Underwater Müzesi gibi yerlere gitmenizi tavsiye ederim. Peki ya tarihi eserler? Onları da bahsedeceğim sizlere. Sihirbaz Piramidi, Bağımsızlık Meleği gibi daha fazla tarihi eserler vardır. Unuttuğum bir şey daha var. Osmanlı saati. Şimdi diyeceksiniz ki biz Meksika'yı dinliyoruz. Osmanlı Devleti ne alaka? Meksika, başkenti Meksiko şehrinde 1910 yılında yaptırılan ve Osmanlı saati olarak bilinen tarihi eserdir. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.